Yerde değiliz ya. O ayrı yerde, ben ayrı yerdeyim de o da arıyor, ben de arıyorum aynen.
Oğlum burada
Elmas fiyatını şeye çekelim ya.
Anladım hocam.
Aslında elmas fiyatını düşürmüş olacağız aslında Yugo ama
Berat duruyor bu.
İşte kırmızı meşale koy.
sonuçta e, bizim de daha çok elmasımız olacak. Orada biraz toparlanmış olacak, anladın?
Para kaynağı, para kaynağı mis gibi.
Anladım anladım.
Tertemiz.
De bulabilirsek yani.
Bence buluruz. Mağara bulamadım daha.
Mağara bulsak güzel olur aslında ya. İnşallah mağara denk gelir. Mağaralarda da aha elmas buldum, ilk elmasım.
Ben şu an ben şu an on iki tane antik kalıntı
Aa ben de buldum.
Girelim aynen.
Aha bir tane daha elmas buldum yine. İyi elmas bulunuyor ya.
Okey.
Şerit şeklinde yapıyorum ama on yedi oldu. Güzel. Hiç tahmin etmiyordum bu kadar bulacağımı şerit. Aha! Oha ama.
Yine mi buldun?
Dip dibeydiler lan, anlayamadım.
Ben dümdüz madene indim. Madende bir şey yok ama. Maden bu.
Vallahi aha! Oha, bu tarafa doğru da gelmiş.
Kaçta buldun?
Bayağı bir buldum ya. Çok yakındılar birbirlerine. Hatta şurada bulmuştum ya. Bunun altında üstünde var mı diye bakıyorum. Belki vardır. Dur bakayım, yirmi yedi elmasım oldu. iki üç dakika içerisinde.
Çok iyi.
Aha! Oğlum sürekli elmas buluyorum ben ya.
Sen ne kadar şanslı bir adamsın ya.
kırk sekiz elmas oldu.
Şimdi şuraya buraya.
Oğlum her konuştuğumda elmas çıkıyor lan.
Yeşil tabela kırmızı koy.
İnsanlar hile zannedecek.
<laughs>
Aha Berat.
Vallahi billahi Allah belamı versin.
Vallahi ben elmas bulamıyorum şu an.
altmış dört elmas oldu.
Kırmızıyı koy şuraya.
Diğerinden, diğerinden koy, diğerinden o.